China is a very difficult question.
Çin çok karmaşık bir mesele.
Really complicated. We don't have even permanent dialogue with Xi Jinping, and we had some conversations, and he said to me that he will not sell weapons.
Gerçekten iç içe geçmiş bir durum. Xi Jinping ile sürekli bir diyalogumuz bile yok. Sadece birkaç telefon görüşmemiz oldu ve o bana silah satmayacağını söyledi. Gerçek silah paketleri hakkında hiçbir bilgim yok.
And <clears throat> I know nothing about really packages of weapons, but I know one thing.
Ama bir şeyi biliyorum. Çin, Rusya'ya yardım ediyor, Ukrayna'ya yardım etmiyor ve bence bizim zaferimizle ya da Rusya'nın yenilgisiyle ilgilenmiyor.
China helps Russia, doesn't help Ukraine, and not interested in
Bu sadece benim düşüncem değil, yani sadece ben değilim. Bence bu, ilişkilerde neler olup bittiğini anlayan ülkeler için de geçerli.
our victory and in Russia losing.
Çin, Birleşik Devletler, Rusya ve Avrupa. Evet, hepsi aynı şeyi anlıyor.
To my mind, and it's not only my, I mean, my mind, I think that's mostly countries who
Ben böyle düşünüyorum. Dolayısıyla Avrupa'nın güçlü olmasıyla ilgilenmiyorlar. ABD ile Avrupa arasındaki birliktelikle ilgilenmiyorlar ve çok zayıf bir Rusya ile de ilgilenmiyorlar.
understand what's going on with relation China, United States, Russia.
Bu yüzden bence Rusya'ya yardım ediyorlar.